Saydamlık konusunda her iki yazılımın kendisine has özellikleri var. Bu özellikleri birebir karşılaştırmalı olarak inceleyeceğiz. Her şeyden önce var olan bir özelliğin final aşamasında da her platformda kullanılması çok önemlidir. Illustrator'da saydamlıkla ilgili hiçbir kısıtlama ve var olan bir özelliğin platformlar arası kullanılmama diye bir sorunu yok. Freehand'de ise saydamlık ögelerinin birçoğu baskı sistemlerinde, kağıt baskı sistemlerinde, offset teknolojisinde kullanılamamaktadır. Ya da çok dolaylı yoldan kullanım çözümleri geliştirilebilir. Ama bu aşamada saydamlık ögesi Freehand'e özgü olmaktan çıkıp farklı yazılımların etkisiyle dönüşüm sağlanmaktadır. Basit bir nesne oluşturdum. Üstüne ikinci bir nesne açıyorum. Var olan bir nesnenin saydamlık opaklık değerini düşürmek için burada opacity değerini düşürüyorum. Aynı noktaya Transparency panelinden de ulaşabilirim. Bu opaklık etkisi ister fotoğraf olsun, ister vektörel bir illüstrasyon olsun, her türlü aşamada dikkat edebileceğiniz bir noktadır. Maskelerle ilgili dokümandan kullandığımız belgeleri buraya da aldım, taşıdım. Burada bir fotoğraf var. Bu fotoğraf bilgisini de opacity değerini aynı şekilde düşürdüm. Ve harmanlama kiplerini kullanıyorum. Bunların her biri saydamlık ögesi içerisinde değerlendirilir. Buradaki vektör illüstrasyonumuzu alalım. Yine saydamlık opacity değerini düşürüyorum. Harmanlama kiplerini kullanıyorum. Temel anlamda Illustrator'ın saydamlık ögesi ile ilgili kullanılan önemli özellikleri bunlar. Bir de Fill Please ile Photoshop'tan aldığımız bir ara araç var. Bu araç arka planı saydam olan bir ögedir.
Fotoğrafın üzerine getirdiğimiz zaman da görebildiğiniz gibi bir Photoshop belgesidir. Katmanlı bir Photoshop belgesidir. Bu fotoğraf bilgisini de aynı şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi temel anlamdaki bu özellikleri Freehand üzerinden inceleyelim. Freehand programında bazı Insert Clip Mask Freehand belgesini açalım. Şimdi normal bir lens etkisiyle başlayacağız işe. Lens ögesi sadece düz renklerin saydamlık değerini değiştirir. Ve transparency ögesindeki buradaki Lighten Darken monokrom ile de siz renklerinize değişik etkiler verebilirsiniz. Lens etkisi arka plandaki fotoğrafın TIFF olması durumunda kullanabileceğiniz, E P S formatında olması durumunda kullanamayacağınız bir etkidir. Lens etkisini aktif hale getirelim tekrar. Lens etkisi baskıda da aynı şekilde çıkması için bu fotoğrafın TIFF olması gereklidir. TIFF formatı ile kaydedilmiş bir belge olmalıdır. E P S olursa zaten lens de sizi uyaracaktır. Import komutu ile saydam araba Photoshop belgesini alalım. Bu arabayı saydam olarak burada görebiliyoruz. Fakat bu saydamlık ögesini baskı kurallarına uygun olsa bile Freehand üzerinden baskıya gönderemiyoruz. Çünkü program bunu kabul etmiyor. Hata veriyor. Hata süreci R I P yazılımlarında geçerli olan bir nokta. Buradan siz e, Collect for Output yaparak gönderebilirsiniz ama basılamaz bir belgeniz olmuş olur. Bu ögeleri kenara alalım. Buradaki vektörel nesnemizi büyütelim.
Freehand programında lens etkisinin haricinde biz saydamlıktan, saydam öge özelliğinden bahsetmek mümkün değildir. Ama web için ya da diğer e, ortamlarda baskıya yönelik kullanılmayacaksa transparan işlemleri Illustrator'da olduğu kadar burada da vardır. Arabamız var. Ve burada gördüğünüz gibi transparency paneli var. Basic Transparency dediğimiz zaman ister fotoğraf ister vektör nesne direkt Illustrator'daki gibi opaklık etkisi vermektedir. Transparency etkisini siliyorum. Buradaki vektör nesneye de Basic Transparency uyguluyorum. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Illustrator'da olan harmanlama kipleri Freehand'de yok. Transparanlık noktasında Gradient Mask özelliği Freehand'de kullanımı çok kolay. Çok daha hızlı. Çok hızlı bir şekilde aracı maskeleyebiliyorsunuz. İsterseniz degradeyi radyal olarak hemen kullanabilirsiniz. Buradaki bilgiyi de siyah beyaz renk bilgisini de tersine çevirerek maskeleme özelliğini değiştirebiliriz. Evet. Bu özellikler Freehand'in çok önemli bir e, özelliği. Ama ne yazık ki sadece belki web ortamında kalacak veya video ortamında kalacak, sayısal ortamda kalacak çalışmalar için kullanabilirsiniz. Transparansi ögesinde bir de feather var. Feather ile kenarlarını eritme etkisi kullanabilirsiniz. Illustrator'a bakalım. Illustrator'da nesnelerimize Gradient Mask ekleyebiliyoruz. Buradaki ismi farklı tabii ki. Bunun için nesnenin üzerine bir tane gradient işlemi mutlaka uygulamamız gerekir. Her iki ögeyi aynı anda seçmemiz gerekiyor. Seçtikten sonra Transparency panelinde Make Opacity Mask komutunu uygulamamız gerekir. Aynı Photoshop'taki Layer Mask tekniğine çok benzer. Burada maskelenen öge ve burada maske vardır. Burada maskeyi seçerek maskenin yapısı üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Ve Maske üzerinde yaptığınız degrade uygulamalar hepsi direkt burada maskelenen ögeyi de etkileyecektir. Yine gradientimizi, degrademizi radyal yaparak da benzer çalışmayı kullanabiliriz. Bu özellik kullanılan görsellerin baskıya uygunluğu söz konusu ise uygun ve P D F yapılırsa hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. Illustrator ortamında saydam ögeleri kullandığınız zaman C S üç derslerimizde de detaylı olarak bahsettiğimiz belgenizi rasterize etmeniz gerekir. Ve belgenizdeki rasterize ayarı ve transparan alanları Flatten Preview ile de gözlemleyebilirsiniz. Burada maskemizi işaretleyelim. Burada mesela transparan object dediğimiz zaman hemen Illustrator size transparan ögeyi gösterir. Transparan haricinde bu transparanlarla ilgili bilgileri kontrol etmek için Object panelinde Flatten Transparent seçeneğini kullanmanız gerekir. Burada transparan işlemlerini birleştirerek çalışmanızı gözlemleyebilir, sonuçlarını da inceleyebilirsiniz. Edit menüsünde Transparency Flatten Preset ile de siz burada transparan nesnelerin ön ayarlarını oluşturabilirsiniz. Freehand ortamında Document Settings'te Raster Effect Settings ile de raster ayarlarınızın, rasterleştirme ayarlarının çözünürlük değerlerini değiştirebilirsiniz. Böylelikle en azından e, transparan uyguladığınız nesnelerin görüntü kalitesi ve sonrasındaki işlemler daha da kaliteli olacaktır. Illustrator'da opaklık maskesini üzerine Shift tuşuyla kliklediğiniz zaman da geçici olarak iptal edebilirsiniz. Ve opaklık maskesini iptal ediyoruz geçici olarak. Bu işlemler her iki programda da benzer özelliklere sahip. Ve tekrarlıyoruz, Illustrator'daki ögeler, görsel malzemeler baskıya uygunsa çözünürlük değeri olarak, renk kipi olarak hiçbir sorunla karşılaşmazsınız. Bunun haricinde, bu işlemin haricinde efekt panelinde bulunan Blur, Gaussian Blur, Radial Blur, e, ardından e, glow efektleri hepsi birinci şekilde saydam ögeler sınıfına girmektedir. Çünkü nesnenizin kenar hatlarını eriterek diğer nesnelerle bütünleşmesini sağlarlar. Sizler de çalışmalarınızın tümünde bu etkileri kullanırken son anda mutlaka ister Acrobat'tan ister Illustrator'dan e, transparan alanları Flatten Preview ile ön izlemesini mutlaka yapın ve denetleyin. Çünkü farklı riplerde transparan alanlarla ilgili sorunlar çıkabilir.